Merhaba değerli arkadaşlar. Bugün istedim ki bilinç altı kodlama çalışmasını beraber yapalım. Ne dersiniz? Başlayalım mı beraber? Herkese şimdiden şifa olsun. Bilinçaltı kodlama çalışmasına başlamadan önce öncesinde nefes çalışmasıyla başlayacağız. Önce kendimizi bir rahatlatalım. Öncesinde nefesimizi uzun uzun alırken kendimizi şifalandırdığımızı, kendimizi rahatlattığımızı düşünerek alalım. Daha sonra nefesimizi verirken bize rahatsızlık veren, huzursuzluk veren tüm ne varsa onları dışarı attığımızı düşünerek, imgeleyerek nefesimizi uzun uzun verelim. Nefes çalışmamızı 7 kez tekrarlayalım. Daha sonrasında şu cümleleri tekrarlayalım. Aldığım her nefeste huzuru içime çekiyorum. Verdiğim her nefeste bana ait olmayan duygulardan arınıyorum. Geçmişten, atalarımdan, anne ve babamdan geçmişte yaşadığım tüm ilişkilerden, bana geçmiş olan, üzerimde bulunan tüm üzerime yapışmış tüm negatif kanca enerjilerden kendimi arındırmayı seçiyorum. Gün içerisinde, iş yerinde, sosyal ortamlarda, yanımda bulunan insanlardan, onlarla konuştuğumda, onlarla görüştüğümde ve tüm kolektif yaşamdan ve tüm negatif alanlardan üzerime geçmiş olan tüm negatif enerjilerden kendimi özgürleştiriyorum. Ve onları evrenin sonsuzluğuna gönderiyorum. Kendimi onlardan özgürleştiriyorum. Artık özgürüm. Artık özgür olduğuma göre kendimi beni geliştirecek, beni yükseltecek, beni büyütecek, beni bilgilendirecek, bana katkı olacak insanlara, olaylara, durumlara kendimi açıyorum. Bedenimi ve ruhumu iyileştirmeye niyet ediyorum. Yüce Allah'ın kalbime koyduğu o saf sevginin ve muhteşem ötesi nurunun tüm bedenime, tüm uzuvlarıma, kalbime, zihnime, ciğerlerime ve ilişkilerime, duygularıma, bolluğuma, bereketime şifa olarak akmasına niyet ediyorum ve talep ediyorum.